Bir makalenin düzenleme adımları nasıl olmalı? Nereden başlamalıyım? Bir deney yaptım. Elimde bulgular var, sonuçlar var. Konuyla ilgili bilgim var fakat nasıl yazıya dökeceğim? Son derece boşlukta kaybolmaya hazır olduğunuz bir belki de denizdesiniz şu anda. Makaleyi düzenlemek için bazı ipuçları var. Şöyle ki, öncelikle birinci adımda şekil ve tablolarımızı hazırlayacağız. Zaten elimizde datalar vardı. Bunları tabloya veya figüre, şekillere dökeceğiz. Acaba tablo mu yapmalıyım yoksa bu veriyi figür mü yapmalıyım gibi bir soru aslında aklınızda olabilir. Şöyle ki arkadaşlar, tabloda genellikle gerçek rakamlarla verilerinizin sonuçlarını veriyorsunuz. Yani birebir rakamı yazıyorsunuz. Tablolar gerçek sonuçları veriyor. Figürlerse genellikle bir karşılaştırma içerir. Giriş bölümünde biz araştırmayla ilgili bir konumuz var ve bunu tanımlamamız gerekiyor. Yani bu niçin önemli? Travma ile ilgili bir araştırma yapmışsak travmatik yaralanmalar şu yüzden önemli. Çünkü çocukların şu kadarında görülüyor örneğin veya erişkinlerin şu kadarında görülüyor, sonuçları böyle oluyor gibi büyük resmi tanımlamaya çalışmamız lazım. Araştırmanın alanını ve daha sonrasında amacını ortaya koymamız gereken bölüm. Yöntemler bölümü bir çalışmanın söylediğim gibi geçerliliğini yargıladığımız en önemli bölümlerden bir tanesi. Yeterli bilgiyle yazılması gerekiyor ve aslında böyle ipuçları verebilirim size. Nelerle yapılandırabiliriz bu bölümü? PICO sorusunun her birinin yanıtını da metot bölümünde, metinde, makalede belirtmemiz gerekiyor. Örneğin 3-6 yaş çocukları arasına bir işlem yapacağız. Girişim uygulanacak hastalar 3-6 yaş grubu hastalar diyebiliriz. Hastalarımızın bir kısmına A tipi bir restorasyon yapacağız, bir kısmına B tipi bir restorasyon yapacağız. Daha sonra bunları karşılaştıracağız. Bunları şu ölçütlerle karşılaştıracağız. Bu şekilde test edeceğiz gibi yaptığınız deneyleri bu soruların içinde belirtmeniz gerekiyor ve bunu makalenin metot bölümüne yazmamız gerekiyor. Result sonuç olarak algılansa da aslında makalelerde bize bulguları veren bölüm. Bulguların yazılması gerekiyor. Yani metodolojiyi yazdık, figürlerimizi ortaya koyduk, şimdi bulguları yazacağız. Bulguların yazılmasında yorum yapmamamız gerekiyor. Yani hiçbir şekilde araya yazar yorumu katmıyoruz. Kaynak gösterme yapmıyoruz. Sonuçlarda sadece ne bulduk sorusuna cevap veriyoruz.